Nasılsınız Rengin Hanım?
Çok iyiyim.
Hazır mısınız?
Olmaz mıyım? Aylardır bugünü bekliyorum.
Bu tamamen sizin başarınız. Tedaviye kısa sürede cevap verdiniz.
Bu seferki biraz uzun sürdü ama değil mi?
Sürdü, haklısınız ama öyle gerekiyordu. Tam olarak iyileştiğinizden emin olmamız gerekiyordu.
Ve?
Taburcu olmayı hak ettiniz.
İyi. Bu konuda aynı fikirde olmamıza sevindim.
Ama haftaya kontrole bekliyorum.
Elbette.
Size küçük bir tavsiye. En azından bir süre o fotoğraflardan uzak durun. Fotoğraflar geçmiş hayatlarımızın patika yollarıdır. O yollara dönmek zaman kaybından başka bir şey değildir. Özellikle de sizin yaşadıklarınızı yaşamış biri için. Geçmiş anılar da güzeldir. Anıları hatırlamak da güzeldir. Onlarla kol kola o yollarda yeniden yürümek değil. Hele de geçmişi bugüne taşımaya kalktığımızda işler çoğu zaman sarpa sarar.
Ama biz bu kadar fişeği ne yapacağız? Uzaya mı uçacak?
Ya bir kere de karışma be işime Fethi. Abi şunlardan biraz koysana ya. Oğlum okulda saklarız. Ya sonra müdür canımıza okusun değil mi? Ya şimdi hep mızıkçılık hep mızıkçılık ya. Haksız mıyım Mehmetcan? Şunlardan biri ya patlasa ne olacak ha? Ay, ya ne korkutuyorsun be?
Ama ne vuruyorsun sen?
Şunlardan da bir tane ver abicim.
Hay hay.
Ay tamamız. Çok az kaldı. Çok fena eğleneceğiz. Tamam, tamamdır.
Senden uzaktayken gözüme uyku girmiyor biliyor musun?
O yüzden bütün gece uyutmadım. Ödeşelim değil mi?
Ali. Kuzum. Beni bırakmayacaksın değil mi? Bırakma beni. Tamam mı? Bırakma. Çünkü kötü olur. Ben çok kötü olurum. Anladın mı? Sana söylemiştim. Kötü olur demiştim. Niye dinlemedin ki beni?
Yere göğe sığmaz bir deli dolu cin oğlan, dar eder dünyayı estiği an. Yaklaştın mı yanına, düştün mü tuzağına, oynattım seni aman küçük ağa. İyice yerleştin peki? Tamamdır. Yangın çıkmaz değil mi?
Bir şeycik olmaz.
Ne oldu fındık?
Eyvah!
Aynasızlar. Çabuk, çabuk saklayın şunları.
Hayırdır Mehmetcan? Ne yapıyorsunuz burada?
Fındıkla oyun oynuyoruz. Kemik saklıyoruz. Bakalım bulabilecek mi diye. Öyle değil mi fındık? Bak o da evet diyor. Siz ne yapıyorsunuz burada amirim?
Geçiyordum. Sizi görünce bakayım bunlar ne yapıyorlar. Bir kontrol edeyim dedim.
Zahmet etmişsiniz.
Kontrollük bir durum yoktur amirim.
İyi. Hadi öyle olsun. Gözüm üstünde. Gidelim.
Ucuz kurtardık ha. Tamam durun bir dakika, daha çok işimiz var. Alın bunları. Ne yapacağız bunları? Bunlarla haberleşeceğiz. Şimdiden konuşup planını bitirmeyin, tamam mı? Er, akşam saatinde herkes sokakta olsun, tamam mı? Bay bay.
Görüşürüz.
Yeni kulüben çok güzel olmuş değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.